Önce ilk gelen arkadaşlarımız bir farklılık sezmişler. Tavandaki kaplamalar falan aşağıya düşmüş. Önce acaba hırsız mı diye düşünüldü. İşte bilgisayar kontrol edildi. Herhangi kaybolan bir şey yok. Sonra pati izleriyle karşılaşmışlar. İşte ondan sonra kameralardan baktık. Belediyeye bilgi verdik. Hemen ekipleri intikal etti. İşte kediye göre daha büyük pati izleri bütün duvarlarda, spor aletlerinde dolaşmışlar. Kanepeleri kemirmişler, halılara zarar vermişler. Sonrasında kameralardan gördüğümüzde bunun bir sansar ailesi, bir çift sevimli <laughs> ama sevimsiz şeyler yapan sansar olduğunu fark ettik. Çatıda yuva yapmışlar. Etraftaki mahalleden işte kümeslerden yumurta getirmişler. Ekmek falan almışlar. Kendilerine ev yapmışlar. Aile kurmaya karar vermişler neticede burada. Sonra işte belediyeden personel geldiler sağ olsunlar. İşte girmiş olabileceği yerleri kapattılar. Çatıda onarımlar yapıldı. Her türlü temizlik, tadilat yapıldı. Eski malzemeler buradan çıkarıldı. Bu süre zarfında bir hafta kadar biz hizmet veremedik. Çocuklarımıza tabii bunu izah <laughs> edemedik ama sonuç itibariyle şu an her şey yoluna girdi. Böyle bir şey yaşadık. Hayatımızda ilk defa sansarla karşılaştık. Sevimli de görünüyorlar uzaktan ama <laughs> verdikleri zarar çok da öyle sevimli olmadı.
2, 3. Çok güzel. Devam. Aç raketini abicim. 1, 2, 3. Çok güzel. Bir daha aç raketini. 1, 2, 3. Çok güzel. Aç raketini. 1. Süpersin hocam. Daha kontrollü. 5 topun. 1, 2, 3. Çok güzel. Bir daha geldi. 1, 2, 3. Kaldır raketini. Evet, raketini kaldır. Topu tutmaya çalışma yani. Top gidebilir. Tamam mı?
Yer süpürüyor, değil mi? Yer süpürüyor.